YÖSE kablosuz IP kamera sistemlerinden ben Mehmet Coşkun. Bugün ikinci sistemi tasarladık. Müşteriye göndereceğiz. Enver Elektrik, Çanakkale Biga 100 metre kablo, 34 milim kamera, 9 inç monitör, elektrikli sistem olarak tasarladık. Çeki halat bağlama yerinde organize ettik. Kameramızı tasarladık. Kameramız 34 milim çapında 316 paslanmaz çelik Sony chipsetli bir kameradır. 300 metre suyun basıncına dayanabilir. Burada kullandığımız kablo 100 metre. Müşterimiz bu şekilde istiyor. Ekranımızı görelim. Son derece stabil, geniş bir açıyla doğru renklerde güzel bir görüntü elde ediyoruz. Işığımızın parlayan kısımlarında bu şekilde açıp kapatabiliyoruz. Kendisi makara istemedi. Şu şekilde 100 metre kablo, kamera halinde. Burada kablomuz var. Çanta içerisinden çıkarttığımız video ve enerji girişini kameraya bağlayacağız. Anında herhangi bir ara ekipman olmadan direkt görüntüyü alabiliyoruz. Bu şekilde 300, 500, 1000 metreye kadar özel tasarım yapabiliyoruz. Kullandığımız kamerayı yurt dışından özel bir kuyu kamerası yapan firmadan ithal ediyoruz. İnce fiziksel olarak ve kesinlikle su geçirmiyor. Biz de iki bağlantıyı güzel bir şekilde özel edip buradan da halat bağlantısı yaparak kameraya binen, kabloya binen yükü minimize ediyoruz. Müşterimiz kendi ekipmanlarıyla ortak, kendi halatıyla ortak da aynı şekilde kamerayı kullanabiliyor. Kesinlikle kameramız su almıyor. Kullandığımız kablo kısmi darbe ve suya dayanıklı bir kablo. Uzun yıllar boyunca güzel bir şekilde kullanacağı güzel bir sistem tasarladık. İhtiyacı olan arkadaşlarımız bize ulaşabilir.